Merhaba arkadaşlar, ben Yağız Döküyorum. Başka bölümde hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Able Archer'ı tanıtacağım. Ee, ilk video savaş videosu olarak gelecek ama bu video tamamıyla e, şey olarak gelecek. E, tanıtım amaçlı gelecek. Yanında da bir özel kişi var. Ve de bunun adı Doğukan değil bu sefer. Evet, tanıt kendini özel kişi. <laughs> Hiç özel değil. <laughs> Evet. E, öncelikle size ana ekranı göstereceğiz. Burada level'ınız ve de adınız yazar. Aa, beni timimden atmışlar. Pislikler. Fuck the system. Fuck the system. Evet, her neyse. Buradan işte indirimleri görebilirsiniz şu anda gösterdiğim yerden. Bir sürü indirim var anasını satayım. Çok çok azını zaten ben kullandım. Ee, evet, skinim böyle arkadaşlar. Ee, havalı bir skinim var. Hani böyle silahlarıma bakıl bakılacak olursa da. Evet, birinci adamım benim böyle. Eskiden bu adamı kullanırdım. Ama bunun bir üst armor'ı çıktı yani. Bu armor çıktı. Daha da çok can verdiği için. Aa, bir saniye, tam da dolmuş. <laughs> Ee, onun için yani bu yeşil şey mavi şeye uymayacağı için ben de yani değiştirdim açıkçası. Ki çok da iyi oldu. Zaten bu adam yetenekle bekliyordu. Ben değişmesini bekliyordum. Ve de değiştirdim. Doğukan, sen hala sohbette misin? Doğukan sesi robot gibi geldiği için özür dilerim ama evet demeye çalıştı. <laughs> Evet. Burada silahlarım var. Aldırmayın siz onu. Doğukan sesin duyulmuyor. Ben bir konuşayım ondan sonra sonunda. Aa, mail'im var. Neyse, mail'imi göstermedi. Evet arkadaşlar. Ee, burada şeyim var benim. Tüm silahlarım var hani. Ee, en iyi silahım sniper olarak bu. Saldırı olarak bu hani. M altmış bayağı iyi bir silah. Ee, normal ağır saldırı bu. Bu sniper. Bu da normal saldırı. Bunu uzaktayken atak ve defansta çoğu zaman kullanıyorum. Bu da tabanca olarak geçiyor. Yani bunu bakın. Bunu çıkarttığımda tabanca olarak geliyor. Bunu da çıkarttığımda bu da bıçak olarak geliyor ama yerlerini değiştirebiliyoruz hani. Ben bunu buraya koyuyorum. Mermisi biter diye bunun. Bunu da buraya koyuyorum. Ee, zaten bize ilk verdikleri silah da bunun gibi bir silah ama bundan çok çok daha güçsüz. Hemen de onu da göstereyim. Nerede o, nerede o? Aha bu. M dört yok yok bu değil. Bu şimdiki benimki. Bayağı benziyor. İşte siz anlamışsınızdır. Oyundaki o silah güçsüz. Evet. Burada benim elbiselerim var. Elbise değil de işte zırh, kask, pantolon falan filan falan filan. Ee, burada da ekipmanlarım.
Evet, burada pre- premium'a gelirsek nakitli olan yerlerden bir şeyler alabiliriz. Evet, çok normaldir. Çoğu gold. Bize bir yerler şu, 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 e, ne, şu ve de şu vardı. Onu da sırf hediye olarak verdiler hani denememiz için. Boş verin siz, onun sesi duyulmuyor. Evet, burada da işte indirimli eşyalar var. Daha doğrusu burada itemler var işte. Bluetooth. Skinler. Nasıl skin yapıyorsanız derseniz işte buradan satın alıyoruz. Hani böyle komple yok. Şu üç yüz lira nasıl satın alıyorsunuz falan değil. Tıklıyoruz abi. Abi bu bayağı pahalıymış hakikaten. İşte ben, ben ilk skinim bundan, ikinciyi de bundan. Tıklıyoruz abi. Tıklıyoruz abi şuna. Zaten bu ikisi tüm görüntüyü veren. Buy diyoruz hani. Buy. Her neyse. Tıklıyoruz abi oraya. İşte bu kadar kolay. Bunun, bu da aynı fiyatta hani. Öyle biz topladık skin'i. Zaten öndeki çoğu kişinin de skin'i öyle. Burada yüzler var. Çok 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 gereksiz bence hani. Alanlar varsa bence kazık yemişlerdir. Üzgünüm. Bunu söylemeden geçemezdim. Grips. Burada da zırhlar var. Evet. Zırhlar da bu kadar işte. Hı, başka ne gösterir? Ha. Burada arkadaşlar bu var. Giysileri koyulan yer var. Bir de Upcare var, yani tüm skin'i koyuluyor. Ee, Upcare burası her neyse de işte burada ne ararsanız var. Ne ararsanız. <laughs> ee, class buradan altmış şeye alabiliyoruz arkadaşlar. Şunu da alayım hemen. Ne demek alamazsın niye? Allah Allah. Her neyse. Herhalde sıfır para olmuyor. Ee, şurada işte her biri altmış. Aha, ilk silah buydu arkadaşlar işte. Bu. on beş damage veriyor yani. Şimdiki o silah bu yüz altı veriyor yani. Bayağı. Aa yok. Bu işte yüz veriyor yani. Bayağı bir fark var. Bay bay bayağı. Evet, ben bir level sonra bunu alıyorum. Burada yirmi üçte normal olarak şey alabiliyor. İşte bu kısımlar karışık. Siz burayı kafaya takmayın. İşte benim şey armor, armor'dan geliştirebiliyoruz işte armor'ımızı. İşte benimki şu. Eski kullandığım şu falan filan. Apparels'tan da e, maçlar var. Evet. Mail, Ghost Team. Masaj. Ben bu çocuğu öldürürüm. Doğukan sen yarın okula gelmeyeceksin mi abi? Bak ben sana neler neler yapacağım. Sen göreceksin. İyi şu anda da.
Evet, sana bir şeyler gel gelmiştir. Ee, sana bir şeyler gelmiştir. <laughs> Zaten izleyenler gördüm. Evet. Şimdi arkadaşlar. Aman boş ver. Şimdi Quick maçta size direkt ben sallama bir maça gönderir. Ama onda da online oynarsınız. Base Camp'ta ise hemen göstereyim. Eğer bu böyleyse, aha yok, direkt ben geçti. Base Camp'ta da burada işte tüm silahları alabilirsiniz. Denemeler yapabilirsiniz. Ben neden girdim bilmiyorum. Şimdi videoyu bitiriyorum. Size görüşmek üzere diyorum. Videoyu kapatıyorum. Ee, altı dakika olmuş. yedi dakika olmuş. Haydi görüşürüz çocuklar.